Abilerin kralı.
Getirdin mi kızı?
Ulan sen mi söyledin ya?
Ula ben öyle bir şey söyler miyim de? Kendi tahmin etti, yakalandım.
Eleni Hanım Yunanlara gidiyor. Sağ olun.
Ne?
Bak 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 postlara bak.
Varsın işte. Ama olmaman lazım.
Sebep?
Nişanlı bir adama, öyle bir adama benim
Adama.
aşık olmamam lazım.
Ay! Ay bu küçük narin hassas orantılı kulaklarım şu an neler duyuyor abi? Doğru mu bunlar?